Hocam Anlatıyor, sen anlıyorsun kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünün sorusu yarının neti. Serimize bir türev integralde alan sorusuyla devam ediyoruz. Aşağıda bir f fonksiyonunun türevinin grafiği verilmiştir. F sıfır dört olduğuna göre f iki değeri kaçtır diye sormuş bize arkadaşlar. Şimdi burada şu sıfır değeri ve iki değeri bize yol gösterecek. X eşittir sıfır ve x eşittir iki. X ekseni ve grafik arasında kalan alan aslında bize sorunun çözümünü verecek. Şimdi sıfırdan ikiye f türev x dx'in integrali. İntegralle grafik, grafik ile x ekseni arasında kalan alan aynı ifadeydi arkadaşlar. Yani bu ifade neye eşit olacak? Taradığımız üçgenin alanına eşit olmak zorundadır. Şimdi önce üçgenin alanını bulalım arkadaşlar. Bu kenar iki birim, yükseklik dört birim. Üçgende alan neydi arkadaşlar? İki kenarın çarpımının yarısı ne zaman? Dik üçgen olduğu zaman. Bunun sonucu ne çıkar? dört. Yani üçgenimin alanı dört. Peki sonra şu integrali bulalım arkadaşlar. Neydi bu integral? F x olmak zorunda. Çünkü bu ifade kimin türevi arkadaşlar? Fx'in türevi. İntegral de türevin tersi olduğuna göre yani baştaki noktaya geri dönmemiz gerekmektedir. Bunun sonucu ne çıkar? Fx. Sınırlar ne peki arkadaşlar? sıfırdan ikiye. Bunun sonucu kaç olmalıymış? dört. Yerine yazalım. F iki eksi f sıfır eşittir dört. F sıfır bize soruda vermiş miydi? Evet. Yerine yazıyoruz. F iki eksi dört eşittir dört. dört karşıya nasıl geçer arkadaşlar? Artı dört olarak geçer. F iki eşittir dört artı dörtten F iki ne yapar? sekiz yapar. Doğru cevap arkadaşlar D şıkkıdır. Lütfen kanalımıza abone olalım. Bildirimleri açalım. Yorumlarda hangi tarz sorular gelsin istiyorsanız bunları yazalım. Hoşça kalın. Başarılar arkadaşlar.